Merhaba çocuklar, yine bir hikaye saatinde birlikteyiz. Bugünkü hikayemizin adı Sevgi Çorbası. Cırcır böceği çok lezzetli çorbalar yapardı. Çorbasından içen bir daha içmek isterdi. O da bunun farkındaydı. Bu yüzden her hafta sonu bir dostunu, arkadaşını yemeğe davet ederdi. O hafta sonu da kelebeği davet etmişti. Doğrusu kelebek bu davete çok sevinmişti. Cırcır böceğinin lezzetli çorbasının ününü duymuştu. Ama henüz tadına bakma fırsatı olmamıştı. Yemek yapmaya meraklı olduğundan cırcır böceğin çorbasından içen arkadaşlarından tarifini alıp denemişti. Ama ne kadar denerse denesin hep tadında bir eksiklik hissediyordu. Aslında sadece kelebeğin değil kimsenin çorbası cırcır böceğinki gibi güzel olmuyordu. Herkes cırcır böceğinin sırrını çok merak ediyordu. Davet günü geldiğinde kelebek en güzel elbisesini giyip süslendi. Cırcır böceği de erkenden kalktı, ne de olsa yapacağı bir sürü iş vardı. Misafirini en güzel şekilde ağırlamalıydı. İlk olarak işe çorbasından başladı. Çorbasını sevgiyle karıştırırken bir tutam tuz, lahana, havuç, domates bir güzel karıştırınca ne de lezzetli olur çorbam diye mırıldanıyordu. Çorbası piştikten sonra masayı kurdu, her şeyi hazırladı. Sıra kendisine gelmişti. Çorbanın bütün kokusu üzerine sindiği için banyoya girip bir güzel yıkandı, temizlendi. Artık misafirini ağırlamaya hazırdı. Çok geçmeden kapı çalındı. Kelebek elinde bir demet çiçekle gelmişti. Cırcır böceği, "Hoş geldin kelebek" dedi. "Beni kırmayıp davetimi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim." "Hoş bulduk cırcır böceği. Bunları kendi bahçemden senin için topladım. Beni davet ettiğin için ben de sana teşekkür ederim" deyip elindeki çiçek demetini uzattı. Cırcır böceği gülümseyerek kelebeği içeri buyur etti. Özenle hazırlanmış masaya geçtiler. Kelebek, "Her şey çok güzel, çorba da mis gibi kokuyor" dedi. Cırcır böceği, "O zaman hemen servisi yapalım" dedi. Kaseleri doldurmaya başladı. Kelebek sabırsızlıkla upuzun dilini çorbanın içine daldırdı. Cırcır böceği şaşırdı. Kelebeğin dilini ilk defa görmüştü. Çorba o kadar güzeldi ki kelebek cırcır böceğinin şaşkınlığını fark edememişti. Cırcır böceği dayanamayıp "Ne yapıyorsun?" diye sordu şaşkınlıkla.
Kelebek ise çok leziz, hmm, tarifini mutlaka almalıyım dedi. Neden kaşık kullanmıyorsun? Biz kelebekler dilimizle yer içeriz, bilmiyor muydun? Hem siz de dizlerinizle duyuyormuşsunuz ya dedi. Cırcır böceğinin şaşkınlığı daha da arttı. Dizini uzatarak demek biliyorsun dedi. Sadece evine daha önce gelen dostları biliyordu bunu. Cırcır böceğinin şaşkınlığını fark eden kelebek, Bilge Baykuş'tan duymuştum. Ondan çok şey öğrendim dedi. Cırcır böceği misafirinin bilgili olmasına sevindi. Sıkılmadan sohbet edebilirlerdi. Yemekten sonra sohbete devam ettiler. Nihayet kelebek en çok merak ettiği şeyi sorabilecekti. Daha önce aynı tarifi defalarca denemişti. Yok tuzu fazla oldu, yok havucu diyerek birçok deneme yapmıştı. Daha önce sizin gibi çorba yapmayı çok denedim ama güzel olmadı. Unuttuğum bir şey mi var acaba diye sordu. Cırcır böceği gülerek tabii içine sevgi katmayı unutmuşsundur dedi. Kelebek şaşırdı. Çorbaya nasıl sevgi katılır ki? Bir şeyi severek yapınca içine sevgi kendiliğinden giriyor. Dostlarımı, arkadaşlarımı misafir etmek, çorbalarımı onlarla paylaşmak mutlu ediyor beni, dedi cırcır böceği. Sevgiyle yapılan her şey zaten çok güzel olur. Yeter ki sevgini esirgeme hiçbir şeyden. Kelebek cırcır böceğinin söylediklerine çok sevindi. Çorbaya nasıl sevgi katacağını da biliyordu artık. Cırcır böceğinin de kelebekten öğreneceği çok şey vardı. İkisi de birbirine bakarak iyi dost olacakları düşüncesiyle gülümsediler. Hikayemiz de burada bitti çocuklar. Bir sonraki hikaye saatinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.